Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi seni yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.
Günaydın, günaydın, günaydın efendim. Sabahın köründe işe okula gitmek istemeyenlerin, öğlen 12'den önce uyanmak istemeyenlerin radyo şovu Aragaz başlamış bulunuyor. Ben Deniz Kadir Çöpdemir ve de Pascal Nouma. Arkadaş hala o konuşan bildiğimiz Pascal mı diye soran var ya.
Harbi mi ya?
Var vallahi. Ya Pascal taklidi yaptırıyor zannediyorlar ya. İnanmayan var ya.
Niye abi ya?
Abi şimdi hani bizden de öğrendim. Biz de çalışıyoruz senin üzerinde. Sen de yeteneklisin. Türkçeyi iyi kullanıyorsun ya. Millet konduramıyor. Diyor ki elin Allah'ın Fransız diyor. Mars'ı diyor nasıl oluyor geliyor burada.
Narsik diyor.
Yok yok öyle demiyorlar. Ya niye diyorlar bu Fransız bizim gibi konuşuyor falan diye. Konduramıyorlar yani.
Ne konduramıyor?
Ya işte bu Türkçeyi böyle layıkı ve çilek.
Ne be abi? Çok kolay ya.
Türkçe kolay mı abi?
E tabi.
Nesi kolay abi? Benim ecnebi arkadaşlarım falan çok zor diyorlar.
Ya onlar işini bilmiyor. Vallahi bak. Türkçe var ya en pratik değil.
Nasıl pratik? Nesi pratik abi?
Yarısı efekt.
Nasıl efekt ya Türkçenin yarısı?
Ha işte.
Ha. Başka?
Ya var. Ha, ya, o, e, vay, vış. Hmm. Aa, konuşmaya gerek yok. Bunları bil. Tamamdır.
Ha.
Bak, bak. Ha dedin. Anladım dedin. Değil mi? Türkçe bu abi. Çok pratik.
Ha. Ya yemin ediyorum Pascal ciğerimize kadar biliyorum bizi. Şey de var bir de. Bir de şey vardır bak Türkçe'de hayat kurtaran şey. Neyse yani takdir ediyoruz abi seni, helal olsun.
Gözlem Kadir.
Ha, evet.
Gözlem. Gözlem yapıyorum.
Halbuki ben seni sadece güzel kızlara gözlem yapan biri sanıyorum ben. Öyle değilsin ya.
Ana bakıyorum, öbürü de göze çarpıyor.
Peki gözlemci Pascal. Twitter adresimizde bir gözlemleyip millete aktarır mısın canım?
Gözlüyorum. Pascal Askışgi Kadir.
Güzel. Pascal alt çizgi Kadir Twitter adresimiz. Yazın, çizin, övün, sövün, anneyi babayı karıştırmayın, derdinizi sorun. Belki derman bizde. Öyle mi Pascal?
Evet abi. Belki öyle.
Tabii belki bir fikrimiz var. Ne bileyim bir şey duyurmak istiyorsunuz, bir şey anlatmak istiyorsunuz. Bu işler belli değil değil mi Pascal?
Tabii abi. Belli olmaz mı? Belki dinliyordur. Sayedemizde yırtar.
Sayemizde yırtar diyorsun. Doğru diyorsun. Ya zaten Pascal bizim olayımız ne kardeşim? Ha?
Ne?
Bizim olayımız ne kardeşim? Bak açık söyleyeyim. İnsanlara faydalı olmak.
Yani birinin işi görülsün abicim, maksadımız bu.
Değil mi?
Tabii. Yoksa biz burada program yapsak ne olur, yapmasak ne olur, öyle mi?
Öyle abi. Sırf hizmet. Niye buradayız?
Niye buradayız?
Hizmet.
Hizmet. Bizim programın farkı ne biliyor musun?
Yok.
Bu saatte öbür bütün radyo programları vatandaş sanki böyle gönülden isteyerek kalkıp yola düşmüş gibi konuşuyor ya.
Hı. Ya.
Biz sizi biliyoruz abi. İnsan yatağını özler. Sıcak yatağından hunharca koparılıyoruz. Günlük meşgaleye, telaşeye dalıyoruz. Ama üzülmeyin yani sizi anlayan iki insan var burada. Bunu bilin yani. Öyle mi Pascal?
Tabii canım.
Onun için abicim herkese hayırlı işler, bol gülüşler. Kazançlı, bereketli, uğurlu bir gün dileyelim ve başlayalım.
Amin.
Yapıştır şarkıyı.
Geliyor.
Aragaz.
Erken kalkıp yol alan program.
Aragaz.
Pascal, kafadan bir Twitter adresi daha verelim ya.
Verelim abicim.
Ver abicim.
Pascal Askizgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir. Bir de combo yapalım.
Askizgi, Askizgi, Askizgi.
Yes. Evet, Pascal alt çizgi Kadir. Mesajlarınızı bekliyoruz efendim.
Evet. Masaj da yapın. Bekliyoruz.
Masaj mı?
He?
Yok. Dinleyicileriniz o noktada değiliz ve de olmayalım. Masaj şimdilik istemiyoruz. Mesaj istiyoruz abi. Ha ama nedir? Çok güzel ayak ovarım. Ne bileyim, boyunu çok güzel kütületirim. Beli çok güzel kütürdetirim diyen varsa bilelim, köşeye not alalım. Bir gün lazım olur.
Evet. Lazım olur.
Misal bak, Pascal kaç zamandır belini kütürdettirmek istiyor.
Ne?
Fakat bunu arkadan kavrayacak cüssede adam bulamıyoruz mesela.
Evet abi ya. Kimse tutamıyor.
Ya ben Pascal aslında kavraya böyle kavraya kavraya havada silkeler kütürdetirim. Ama ya ben girmek istemiyorum o topa. Ya bunu yaparım diyen varsa sevabı büyük, gelsin. Pascal ben boynunu kütületeyim mi?
O nasıl oluyor?
Şimdi bak, sen boynunu gevşek bırakıyorsun.
He?
Ben böyle iki elimle başını iki tarafından tutuyorum.
Hı?
Sağa sola böyle sallayıp tak diye büküyorum. Kütürt diye bir ses geliyor oradan. Papaz eriğini dişler gibi bir ses böyle.
Ölürüm ya.
Kardeşim bunu bilen yaparsa bir şey olmaz. Bak erkek berberlerin standart uygulaması bu bizde. Tabii abi.
Öyle mi?
Tabii abi. Ben bir İngiliz arkadaşı götürdüm.
He?
Bunun boynunu bir kütürdetti. Bizim berber eleman tabii alışık değil. Ya polise gidiyordu bu adam benim boynumu kırmak istedi diye.
Ama Kadir, Avrupa'da böyle bir şey yok.
Ya batıda insanlar birbirine dokunmuyor ya. Bak bir şey daha geldi aklıma.
Hı.
Büyük bir firma için Belçika'da film çekiyoruz. Epey bir evet, Hollanda, Belçika'da dolaşıyoruz falan.
Öyle mi?
Yanımıza da Hollandalı bir bayan verdiler şirketten. Kız 4 gün bizimle takıldı.
Güzel mi?
Güzel. Belçika, Hollanda geziyoruz 2 gün 2 gün.
Ne?
Neyse iş bitti, döneceğiz. Sevdi de bizi. Yalnız dedi bir şey soracağım dedi. Bu arada dedi ekibin tümü de erkek. Hepimiz de Türk'üz bu arada. Sor dedi. Sizi de çok sevdim, yanlış anlamayın dedi. Gay misiniz siz dedi.
<laughs> Niye be?
Biz de dedik niye abi dedik, niye böyle diyorsun, nereden çıkardın? Ya 6 gündür dedi, 4 gündür dedi sizinle beraberim dedi. Sürekli birbirinize dokunuyorsunuz dedi. O yüzden dedi soruyorum dedi.
Dokunma derken?
Ya hani biz ne haber baba diyoruz, enseye şey yapıyoruz, öpüyoruz, iyi iş oldu diyoruz, birbirimize dalıyoruz falan ya yani. Kadın böyle bir şey görmemiş ki. Dedik yok ablacığım o bizim samimiyetimiz dedik ya. İkna oldu mu olmadı mı bilmiyorum ama bak bir şey var. Ecnebilere göre biz birbirimize fazla dokunuyoruz hacı.
Dokun bakayım ya.
Ya sevgi tokanmaktır ya. Tokanmıyorsan o sevgi eksiktir ya.
Kadir sana dokunabilir miyim?
Hayır Pascal, tokanamazsın.
Niye?
Ya öf yürü.
<laughs>
Aragaz.
Sabah trafiğinin olmazsa olmazı.
Aragaz.
Pascal.
Yes bro.
Canım Ersan diye bir dinleyicimizin maili var. Abi kız arkadaşımla bir ay evvel metrobüste tanıştık. Ben sizin metrobüs şiirinizi metrobüste ayakta dinleyip gülüyordum. Baktım çok güzel bir kız. Onun da güldüğümü sanıp bana gülümsedi. Tanıştık. Metrobüsle gidip geliyoruz işe diyor. Çok iyi gidiyoruz. Eğer diyor bir gün evlenirsek düğünümüzde şahit olur musunuz diyor.
Oo, abi gençler tanışmış sayemizde. Bak.
Abi bak ben sana bir şey söyleyeyim. Şu gençlerin saadetinin yüksek mimarı biziz hacı.
Evet.
Yuva yapmak sevaptır ya. Ya yuva yapmak hadi yine iyisin ya. Ya cehennemde közlenirken bir serinlik gelirse bil ki bu yüzden olacak ya. Bu yüzden olacak Pascal. Bu yüzden olacak.
Kadir, şahit olun.
Ya o kolay Pascal ya o kolay da benim Ersan'a bir tavsiyem var. Evlenmek için acele etmesinler abi.
Ne ya?
Her sabah metrobüste işe gidip geldiklerine göre yani evlenince yaşayacak bir şey kalmamış yani. Hepsini metrobüsün içinde yaşamışlar zaten.
Ne gibi?
Senle hani bir kere metrobüse binmiştik hatırlıyor musun?
Aman abi ya. İlk baştaydı ya. Sonra ne oldu? Kabus.
İşte evlilik de böyle. Evlilik metrobüs gibi. Kalabalık oldukça kalabalıklaştıkça çekilmez hale geliyor.
Kadir, Ersen'e bitirdin.
Yo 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 mutlu olmak istiyorsan yengeyi metrobüse bindirmeyeceksin. Yakınlarda bir iş bulacaksın. O zaman mesut olursun.
Değil mi?
Bak evli çiftler aynı metrobüste işe gidip gelirlerse mesut olamazlar Pascal.
Kadir, metrobüs şimdi dolu mudur?
Sen ne diyorsun ya?
Hadi be.
Gam yükünün kervanı gibidir o ya. İnsanlar şu anda metrobüste köfteli kıyma gibi birbirine geçmiş durumda. Sen ne diyorsun ya? Sen bacağı uzatmış sefa sürüyorsun, orada millet ne yaşıyor Pascal efendi?
Şükür abi.
Tabii abi. Metrobüste her gün onlarca kavga çıkıyormuştu ya. Bana gelen bilgiler böyle. Yani şu ana kadar metrobüste en çok kavga çıkma sebebi de şeymiş yani. Ne itiyorsun kardeşim? Ben itmedim, arkadan ittiler. Çok konuşma. Lan konuşsam ne olur? Lan dalıyorlar sonra birbirlerine. Başlıyorlar itişip kakışmaya yani. Tabii abi.
Bu çok kötü ya. Çok oluyor ya.
Bir de beni taciz ettiler metrobüsü durdurun diye ünleyen hanımlar var haklı olarak.
Ay, parmak falan.
Evet, çirkinlik ya. Kim taciz etti diye soruyorsun. Bilmiyorum, el hissettim diyor. Haklı kadın. Anladın mı?
Tabii ya.
Etrafında bir sürü insanlar kötü duruma düşüyor bu arada da. Yani abi acayip.
Cüzdan da var.
Tabii abi, tabii abi. O yüzden Pascal bu toplu taşıma araçlarında mümkün olduğunca bayan yolcunun etrafında durmayacağım. Büyük tehlike. Bir de eskiden kalabalık otobüslerde şey olurdu.
Evet.
Şoför bey cüzdan dedin ya, cüzdanım çalındı yolcu indirme derdi. Tak ondan sonra iş biterdi yani.
Sonra?
Kapıyı kapatırdı şoförler. Ben birkaç defa denk geldim.
Hadi be.
Tabii tabii.
Hapis.
Hayır şöyle kapıyı kapatır en yakın karakola çeker mesela.
Oo.
Polisler içeri girer arama tarama.
Otobüsün içinde.
Tabii abi. Herkes cüzdanın çalana pis pis bakar. Ha, acele işim var kardeşim desen ya hırsız olmaz.
<laughs> Senin yüzünden.
Yani toplu taşıma dünyası başka bir alem ya.
Kadir büyüksün abi. Vallahi bak. Aydınlattın beni.
Pascal'cığım sanatçının görevi bu ya.
Efendim.
Halktan alıyor halka veriyor. Yani ben bir sanatkar olarak vazifemi yapıyorum, anlıyor musun?
Allah razı olsun abi.
Aragaz.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
En ağır 14 Şubat cezası. Sevgililer Günü'nün yasak olduğu Suudi Arabistan'da kutlama yapılan 5 erkeğin mahkemesi sonuçlanmış geçtiğimiz haftalarda.
3 açılmış.
3-4 ay sürmüş. 32 yıl hapis 4500 kırbaç cezası verilmiş. Vay.
Kırbaç niye?
Yer misin yemez misin yani?
Ay kötüymüş be ya.
Vay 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 vay. Efendim 5 erkek akrabaları ve eşleri yokken yabancı kadınlarla bir sayfiyede toplanıp sevgililer günü kutlamışlar.
Alım yapmış.
Kadınlarla dans etmişler, bir de içki içmişler. Siz ne yapıyorsunuz abi?
Olur mu ya?
Ha.
Ne yaptınız ya?
Mahkeme erkeklerle yakalanan 6 kadına ise ne ceza verileceğini henüz saptamamış.
Az mı vermişler Kadir? 4500.
Kırbaç.
Tabii 9000.
Ha, ya ölsünler diyorsun adamlar.
Dans etmiş bir de ya.
Ha, içki içiyor kadınla bir de dans ediyor.
O da mı var?
Öyle diyor, içki içerek dans ettikleri saptanmış.
Aa, Fanfini.
Yo, sadece romantik şiirler okumuşlar. Oğlum adamlar alemci, karılardan ayrı, eşlerinden ayrı bir evde toplanmışlar.
<laughs>
Niye Yalnız Suudi Arabistan'da böyle şeyler olabiliyor mu ya?
Oluyor mu?
Ne bileyim ben, habere baksana oluyor sanki. Ya tırsmaz mısın abi Suudi Arabistan'da?
Bilmem Kadir ya.
Yani Pascal değil mi?
Hı.
Sen nerede top oynamıştın?
Katar.
Katar'da nasıldı durum?
Çok kötü.
Ha? <laughs>
<laughs> İnanılmaz kötü yine.
Gerçekten.
Ha, vallahi bak.
Katar'da peki afacanlık yapabildin mi?
Yok be abi. Zor ya.
Zor.
Arkadaş falan.
Öyle.
Fransa'da.
Ha, Fransa'dan arkadaşların geldi.
Evet.
Ha, o şekilde.
Sipariş.
Vay vay vay.
Aragaz.
Negatifinizi alıp pozitife çeviren program.
Aragaz.
Pascal.
Yes bro.
İşte o an geldi.
Hangi?
Şiir zamanı. Posta style.
Hadi be. Gazeteden mi?
Evet abi. Bak bu hafta Posta Gazetesi'nin yayın müdürü, aşk doktoru.
Hı.
Ya daha doğrusu yazı işleri müdürü, yayın müdürü dedim pardon. Benim de okul, üniversite arkadaşım Mehmet Coşkun Deniz'de benim Beyaz TV'de yemek programı var ya, onun için çekim yaptık.
Ne? Evet. Hı?
O da çok mutlu oluyormuş şiirleri okudukça, ismini verdikçe.
Kadir.
Hı.
Kadir oğlum telif falan var. Para istemesinler.
Yok be dedi ki abi dedi, yurdumun şairlerine hak ettiği değeri veriyorsun dedi. Çok mutlu oluyorum ben dedi.
Yapma be.
Evet abi, biz burada sesini duyuramayanların sesi olmak istiyoruz ya. Mevcudiyetimizin sebebi bu Pascal.
Abi şiir okusan da bitsene.
Evet, Posta Gazetesi'ndeki çok değerli yurdum şairlerinden bir şiir okuyacağız efendim. Aşk şiiri her zamanki gibi.
Hadi bakalım. Evet.
Osman Çağlayan Almanya'da yaşıyormuş efendim.
Ya schnell.
Evet, şiirin adı Şımarık.
Hı.
Bir romantik fon yapıştıralım Fatih.
Geliyor canım.
Evet, Şımarık şiiri. Evet. Seni görünce ürktüm. Ansızın yanına yaklaşınca, bileğime yapışınca, dişlerini gösterince ısıracaksın sandım.
Kadir bu ne ya? Sevgilim bu.
Sevgi biraz böyledir Pascal yani. İnsan içinden ne çıkacağı belli olmaz yani. Neyse devam edeyim.
Hey bak.
Kaçmadım adım adım yürürken. Uzaklaşmaya çalıştım senden. Meğer oyun istiyormuşsun sen. Küçük yaramaz çocuklar gibi. Kokladın beni, bırakmadın kolumu. Arkadaş oldum seninle, sen de benim gibi yalnızdın. Ekmek verdim, su verdim. Kapımda nöbet tuttun. Hırsızlara yol vermedin. Unutmadım bakışlarını. Kimse olamaz senin gibi. İnsanlara iyi bir örneksin, sin, sin.
Kadir oğlum bu ne lan? Serum bu.
Yavrum adam sevgisine yazmamış ki. Köpeğine yazmış.
Ha, göz göze giriyor.
Ama insan evdeki hayvanıyla göz göze gelmez mi? Sen mesela Kobrettin'le göz göze gelmiyor mu hacı?
Geliyorum.
Ne yapıyor?
Üzme tükürüyor.
Ya abicim sen de kobra yılanı besleme. Hayvanın tabiatı bu. Dinliyor mu şimdi bizi Kobrettin?
Evet her sabah dinliyorum. Tabii. Kobrettin. Oluşu. Bak kim var burada. Kadir abin. Sileceğim mi lan? Ah canım benim.
Arkadaş sen nasıl ayrı bir çeşitsin ya.
Ne oldu ya?
Yemin ediyorum evdeki hayvan da bir çeşit. Numunelerin içinde kaldım ya.
<laughs>
Aragaz.
Geç yatıp erken kalkan program.
Aragaz.
Bu Medcezir dizisinin sevilen oyuncusu Hazar Ergüçlü günlük yaşamında dizide canlandırdığı Eylül gibi giyinmediğini anlatmış. Diziye başladıktan sonra alışveriş manyağı oldum ama demiş.
Ne olmuş ya?
Alışveriş manyağı olmuş.
Yeni mi olmuş?
Evet öyle. Ya bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Hakikaten şimdi tam dört dörtlük kadın oldun Hazar.
Evet.
Yani alışverişi sevmeyen kadın eksik kadındır. Olmaz abi.
Niye eksiktir?
Abi kadın gelincik gibidir ya.
Gelincik.
Öyle bir gelincik diye bir hayvan var. Adı gelincik. Sevimlidir de ya. Köylük yerde böyle evlerin bodrumunda falan yaşar. Çatısında.
Ne alaka şimdi?
Şimdi şu gelincik hayvanına bir yanlış yaparsan gece uyurken gelir intikam için senin bir tarafını yer.
Ne tarafı mı?
Artık söyleyeyim mi?
Söyle bakayım.
Gel kulağa.
Hı. Amanım. Harbi mi?
Öyle derler. Başıma gelmedi bilmiyorum. Ama böyle yani gelinciye yanlış yapmayacaksın. Yanlış da yapmazsan sevimli bir hayvan asla sana dokunmaz. İşine bakar. Anında yani yanlış yaparsan gelir, yapmazsan gider.
Tövbe tövbe tövbe.
Tabi bir de gelinciğin bir özelliği var. En zehirli yılanlarla dövüşüyor.
Hı.
Bak zehirleniyor, gider bir korkuya yatıyor, kendini standby konumuna alıyor.
Oha.
Sonra en zehirli yılanın zehirini atıyor vücuttan bak. Bak 60 olarak uyanıyor.
Kadir. Kadın ne alaka?
Abi işte kadın da gelincik gibi alışverişte zehirin negatifini, öfkesini, stresini, her şeyini atıyor, rahatlıyor ya.
Hı? Allah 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 Allah. Neler var Kadir ya?
Tabii abi alışveriş yaparken kadına dokunulmaz. Çünkü o başka bir boyuta geçiyor. Başka bir alemde uyur gezer gibi. Mesela aniden uyandırsan Allah muhafaza kalp krizi falan geçirir Pascal.
Tövbe de ya.
Ya alışverişteki kadına müdahale etmeyeceğim Pascal. Aldıkça kendine gelir o ya.
Ama Kadir ya. Beklemesi var ya. Çok kötü ya.
Evet abi. Kadın alışveriş yaparken onu bir kenarda bekleyen erkek modeli çok kötü ya. Hangimiz yapmadık bunu Pascal ya?
Hepimiz yaptık.
Vay be. Bir de bu üst baş alan kadın için yanındaki erkek ayna görevi görüyor.
Nasıl aynı?
Ya kadın bir şey deniyor, çıkarıyor. Sana yakıştı mı diye soruyor. Sen kısıyorsun, ondan sonra cevap vereceksin. Evet, hayır ya da nedir? Ya aslında kadının aklında zaten yakışıp yakışmadığına dair fikir var. Var zaten fikir. Sen onun zıttı bir şey söylersen ama sen de her şeye yakıştı diyorsun diye fırça yiyorsun yani.
Evet abi. Bana oldu.
Bir de bu deneme kabine çift girmeye çalışan var Pascal. Ya bunlar fantastikocu kardeşim. Ama ben en çok kime gıcığım?
Kime baba?
Ya bu deneme kabinlerinin kapılarını böyle 6-30 santim yüksek ya. İçeride biri var mı diye anlamak için.
Evet.
Ya oradan eğilip içeride biri var mı diye bakan model var ya. Ben geçen pantolon alıyorum bir yerden. Aa bir baktım kapının altında bir göz. Siz miydiniz dedi.
Hey. Gördün mü?
Abi ben de tek bacağı pantolona sokmuşum, öbürü dışarıda. Maraba gibi kaldım ya.
Ha.
Evet ben varım dedim. Çekildi, duyuyorum sesini. Ay kız içeride Kadir çöp çatan var, pantolon deniyor.
<laughs> Kadir çöp çöpten.
Ya arkadaş bu deneme kabinleri konusunu bir daha bir detaylı masaya yatıralım Pascal. Kimi deneme kabini de kapalı değil, perde oluyor mesela. O da kapanmıyor. Kenardan her şeyin gözüküyor kardeşim.
O kadar olur ya. Göstersen de ya.
Ya hadi o olur diyelim. Aldığı denemek isteyen adam var abi. Hani bana olur mu diye. Ama bu abi denenir mi ya? Kimlerle yaşıyoruz ya? Sen almadan önce dener misin?
Denemem. Buralı da abi.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
<laughs>
Aragaz.
Rüyadan uyandıran program.
Aragaz.
Japonya'da bir kadın gizlice girdiği evin dolabında ev sahibinden habersiz bir yıl yaşadı.
Hadi lan. Neymiş bu ya?
Abi 58 yaşındaki Tatsuko Horiwaka adlı kadın.
Kim?
Tatsuko Horikawa.
He, Sushiko mu değil mi?
Aa, gizlice girdiği evin içinde bir dolapta.
<laughs> Ne?
Abi olacak şey mi? Ev sahibi buzdolabındaki yiyeceklerin azalmasından şüphe etti. Eve lan bir defa Japonların evleri küçücük. Bu nasıl bir evmiş abi? Benim Japonya'da tanıdım.
Abi. Abi. Karılar küçük.
Hiç öyle değil abi. Hiç ben biliyorum geçen yaz gittim, dalyan gibi kızlar var ve çok güzel.
Ne diyor ya? Büyümüşler mi?
Oğlum 10 numara 5 yıldız kızlar var lan Japonya'da, çok güzeller yani.
Aa, bulamadın mı?
Aramadım abi, arasam bulurdum.
Ah be Kadir be.
Bak bir şey söyleyeceğim. Benim orada arkadaşım var Japon.
Gitmiş ya. He?
19 metrekare 19 metrekare evi $1000 kira veriyor Tokyo'da.
Hı? Elmi mi sanım?
İşte düşün bütün ev 19 metrekare. Mutfak, banyo, tuvalet 19 metrekare.
Kaç? 19.
Bizim şu stüdyo kadar işte.
Ay bura gelsinler.
İşte yani o öyle bir ortamda nasıl olmuş da bir dolaba saklanmış. Neyse şikayet üzerine polis evde arama yapmış. Önce kameralara yakalanmış kadın.
Niye girmiş ki?
Evet.
Fantezi mi ev?
Yatak da varmış la ya dolabın içinde. Abi yokluktan girmiş. Bulmuş bir şekilde girmiş.
Ne yok oğlum?
Ha?
Yemek mi?
Para yokluğudur herhalde.
Ha.
Ya biz bu ablayla konuşalım abi.
Arap ya.
Bunu arayalım abi. Biz bu neydi bu ablanın ismi lan? Neyse işte bu.
Totsuko.
O ablayla bir konuşalım abi.
Totsuko Shushiko.
Ben çok merak ediyorum. Bunu nasıl yapmış? Neler yaşamış? Neler görmüş? Öyle mi?
Nereye?
Ha onu nasıl yapmış abi? Banyoyu nasıl yapmış?
Evet ya. Tabii.
Ama evdekiler çıktığı zaman yapıyor abi.
Temizliyordu.
Eve gider gitmez dolaplara bakacağım oğlum.
Bak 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 Kadir.
Lan avuç içi kadar yerde bir kadın yaşıyorsa ben de sülalesi yaşar bunun ya.
Aragaz. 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 Aragaz.
Aragaz.
Kadir Çöpdemir. Pascal Nouma.
Aragaz baştan çıkarır.
Bilgisayarıyla evlenmek istiyor. Amerika'nın Utah eyaletinde Chris Sevier isimli bir avukat içi porno içerikli görüntülerle dolu dizüstü bilgisayarla evlenmek için mahkemeye başvurmuş.
Aa, sapık.
Nasıl ki eşcinsel evliliklerde çiftler farklı evlenebiliyorlarsa o zaman benim de bir objeyle evlenebilmem olmalı demiş.
E tabi.
Mahkeme tarafından başvuru reddedilmiş.
Niye?
Abicim bu Chris hakikaten bu diplomayı nasıl almış acaba ya?
Hı.
Bildiğin avukatmış la bu.
Abi ama adamın gönlü var.
Hayır bir de adamı görsen bak burada fotoğrafı var Pascal, görüyor musun? Adam eli yüzü düzgün bir çocuk, sen bilgisayara kaldıysan oho Elizabethçi Chris.
Ama Kadir. <laughs> Ama Kadir.
He.
Bir bilgisayara bak. Kasaya bak.
Yavrum kasaya bak da sen bilgisayarının hard diskine seni s**eyim he mi?
<laughs>
Sapık ya, millet çıldırdı arkadaş.
Kaç çekirdermiş?
Bilmiyorum, o çekirdeğini yazmamışlar, bu çekirdeği çitlemek istiyor. Yani bu acaba sansasyon olsun diye adamın yaptığı bir şey mi, yoksa harbiden bilgisayarıyla böyle soluklu bir ilişkiye mi girmek istiyor bu? Ay bunun bilgisayarına el de sürülmez yani. Ha.
Kadir. Bu kompüter var ya.
Hı.
Her sene yeniliyor.
Hı. Evet bunu ne yapacaksın? Bu oyunu aldatacaksın sen eşini.
Sene boynuz.
Hep zina, hep zina, pis adam.
Evet abi.
Allah Allah.
Tablet dinlesin.
Hayır bir de yani şimdi alıp da eşini bir plaja götüremezsin. Kum girer, su girer, Allah muhafaza.
Kum kaçar.
Onu yapamazsın, bunu yapamazsın.
Buzumu.
Bir deniz tatili olmaz, şu bu.
Evet abi ya.
Aklını başına al ya.
Aragaz.
Lütfen alıcınızın ayarıyla oynamayınız. Aragaz yayında.
Balık etli kadınlar daha sağlıklı. Allah'ım sana şükürler olsun Allah'ım.
Ya tabi. Ben diyorum Kadir.
Ben demiyorum, ben doğduğum günden beri diyorum bunu. Efendim burada değerli uzman Doktor Ayça Kaya hanımefendiye de şükranlarımızı sunuyoruz. Çünkü bu açıklamayı sayın hocamız yapmış.
Ben dediğim biliyor.
Demiş ki egzersiz ve diyeti abartarak tüm yağlarından kurtulan hanımlarda yağdan fakirleşmek sebebiyle erken menopoz, saç dökülmesi, eklem sorunu gibi efendim rahatsızlıklar baş gösterebilir demiş.
Hı. Oo.
Tıpkı kalbimiz, beynimiz gibi yağ dokusu da vücut ısısına ayarlar, vücudu darbeden korur, çok önemlidir demiş. İşte bu yıllardır savunduğumuz şeyin ilmi sesi.
Evet.
Bir bilim insanı söylüyor bunu ya.
Kadir.
Ha.
Aklı çıktık.
Birçok konuda olduğu gibi ben demiştim demek istemiyorum ama birçok konuda olduğu gibi. Ya bütün aklı başında adam gibi adam erkeklerin zaten söylediği şey.
Ben de bildim mi?
Onun için hanımlar şu an bizi dinleyip diyet içinde olan hanımlara sesleniyorum. Bak Ayça Kaya hocamız bildiğin doktor, mütehassıs uzman, akademisyen.
Bırakın. Evet.
Sakın Et istiyoruz, but istiyoruz.
Ene gelsin.
<laughs> Pis yani. Yani balık etli olmaktan korkmayınız.
<laughs>
Kendinizi salınız, kasmayınız.
Tabii ya.
Sporcu kadın istemiyoruz.
Tabii ya. Hassas, yumuşak.
Sus. Kas yani kas istemiyoruz.
<laughs>
Balık et istiyoruz.
Sert olmasın ha?
Ben istemiyorum. Bak saçın dökülür. Allah muhafaza, eklem sorunu yaşa.
Tövbe de ya.
Sonra ağlarsın ben niye spor yaptım diye. Ama o iş işten geçmiş olur.
He.
Aragaz.
Dikkat! Her an Pascal çıkabilir.
Pascal.
Yes sir.
Abi 2014 senesi yazına inceden bir girdik galiba, değil mi?
Abi geçen hafta neydi ya? Dondum be.
Bir ara düzelir gibi oldu hatırlarsan ya.
Evet.
Neyse 2014'te yine hanımlarda açık göbek modası devam ediyormuş.
Oley be. Yine mi?
Ne oley be, ne oley. Bu açık göbek modası bir son bulsun abi ya.
Niye be?
Abi kızın yüzüne bakamıyoruz göbeğe bakmaktan. Bir de göbek öyle bir şey ki baktıkça paralize oluyorum. Böyle bakıp kalıyorum mal gibi ya.
Değil mi? Girdap gibi.
Evet abi, o göbek çukuru denen yer girdap gibi adamı kendine çekiyor. Bunu yapmayalım, bu örtelim bu göbeklere. Ya o 2 dakika sırtın açıkta kalsa 3 gün yataktan çıkamıyorum. Kızlar göbekleri, belleri, bıkınlar açık geziyorlar, bir şey olmuyor. Bu nasıl oluyor ya?
Kadir, onlar genç ya.
Arkadaşım yaşlısı da açıyor.
O kötü.
Hadi onu geçtim, göbek deliğine piercing yaptırıp açtıran var ya.
Abi ben severim.
Abi diline piercing taktıran var, ona ne diyeceksin?
Severim.
Abi o çorbayı nasıl içiyor ya? Bir de içeride paslanmıyor mu? Tatanoz olursun Allah muhafaza ya.
Bir şey olmaz abi ya. Onlar da var ya. Gayvanizli. Tabii ya.
Ha.
Sen de yaptır.
Ben piercing nereme yaptırayım abi?
Evet. Bakayım şöyle. Göbek gibi babuş. Ha, senin göbek süper. <laughs>
Pislik. Pis.
Neden ya?
Abi sürekli uçağa binen insanım ben. Ötüyorum. Olmaz oğlum.
Ama Kadir ya. Şu göbekte düşün. Bak bak bak.
Oğlum o ne lan, inşaat kaması gibi. Bu göbeğe piercing mi olur?
<laughs>
Bu göbekte piercing durmaz ki.
E niye olmasın ya?
Arkadaşım benim göbeğe piercing inşaatta kullanılan kamalar gibi.
Hı. Evet.
Sonra benim göbek pamuğu rekoltem bu sene epey iyi geçti.
Sende de var mı?
Nasıl? Bu sene göbek deliği pamuğu rekoltem mi?
Evet. İyi ya.
İyi tabii abi, bak sen bir şey söyleyeceğim. Sende de olursa biriktir onları, atma.
Niye?
Sonra yastık doldurursun, rahat olur abi.
<laughs> Sen yaptırdın mı?
Yok yaptırmadım da biriktiriyorum, düşünüyorum abi.
<laughs>
Kardeşim bu da bir milli servet.
Tabii.
Tasarruf lazım. Niye göbek pamuğundan yatak yorgan yaptırmayarak faydalanmayalım ya? Ha, geri dönüşümdür la bu.
Abi yok. Sana dönsün. Ben hazır değilim.
Peki bir şey söyleyeceğim. Niye hep erkeklerde oluyor abi bu?
Kadında yok mu?
Ben hiç duymadım abi. Ya neyse biz açık göbek modasına hanımlar buna bir son verelim.
Hadi be.
Motive olamıyoruz.
Hı.
Eğer buna bir son vermezseniz erkekler olarak biz de tayt giymeye başlayacağız.
Evet.
Allah muhafaza.
Evet.
Bu yaz evden çıkamazsınız bak.
Bakanlık diğer.
Evden çıkamazsınız.
Evet. Kadir bu sert oldu.
Ben öyleyim. Dişe diş göze göz. Gidip bir geyikli tayt alalım mı ya iki tane?
Ben birini istiyorum.
Ne istiyorsun?
Çıt çıtlı body.
Çıt çıtlı body mi?
Direceğim ya.
Ya saygı duyuyorum da benim yanımda deneme Allah aşkına ya. Hadi kapatalım tezgahı, yeter, gidelim, yeter bugün.
Hadi bay bay.
Efendim yarın görüşürüz. Paka paka.
Görüşürüz. Bye bye.
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.